Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Deniz?
Konak oyunu.
Ve arkadaşlar ee, bildiğim kadarı bu oyun güzel bir oyun. Konak oyununa geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Bu oyunu ben hiç oynamadım yani, biliyorum da videosunu falan izledim yani. Neyse biz başlayalım.
Ben oynamıştım. Arkadaşlar ben bu oyunu birkaç kere oynadım ama gerçekten zor bir oyun, bitiremedim.
Bugün Deniz'le bitirmeye çalışacağız. Neyse Deniz, sandalyeye otur.
Evet. Gel şurada ne, yan yanayız.
Evet.
Oyun tam yerinde yapılmış bence çünkü mumlar var. Yani güzel bir aydınlatma şekli.
Evet.
Çünkü korkunç bir oyuna mum yakışır.
Evet yani Deniz'in kafasında mum olmazsa oyunda, oyunda keyfi olmaz.
Mesela Abuzettin kıllı toprak gibi.
Mesela senin gibi.
Mesela toprak gibi.
Mesela sen bir Abuzettin kılı bacaksın. Neyse arkadaşlar, bir de altmış dokuz abone olmuşuz. Ee, altmış.
Umarım yetmiş abone oluruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Bir de on abone olalım. Ya pardon, on abone ne ya? yüz abone olalım.
<laughs> Ona
<laughs> Ondan sonra at, ondan sonra e, ondan sonra elli dokuz kişi abonelikten çıkıyormuş.
aynı yerde değiliz. Diyor ki yeni evinize hoş geldiniz.
Evet.
Bugün kesinlikle güzel bir T V izlemek için harika bir gün.
Evet.
Amaç T V izlemek, hemen T V. Şu an T V'de saçma sapan şeyler var.
Evet.
İzliyorum da.
Kanka.
Tam bak reklam yapmış.
Evet.
Evet. Bir zil.
Aa!
Toprak neredesin?
Abi diğer karşıdayım. Karşı komşu ne haber?
Ben de buradayım.
Karşı komşu ne haber?
Diyor ki sevgili sevgili Banban, size ev sahipliği yaptığım için akşam yemeğine davet sunmak istiyorum. Bu yemeği son etkinlikler nedeniyle ağırlıyorum ve gelmenizden mutluluk duyarım. Ya bu nasıl yazı ya? Etkinlik sekiz sekizde adresi mansiyonunda olacak.
Aa! Bir saniye.
Sizi
Kanka bende sonra çıktı. Sevgili Toprak. İşte geçeyim ya. Ben ka
Abi öldüreceğim yazısını. Abi orada öldüreceğim yazısını kapatmışlar orada, öldüreceğim.
Evet.
Diyor ki bu etkinlik önemli görünüyor, gitmelim.
Ne?
Bak gideceğiz. Diyor bu etkinlik önemli görünüyor, gitmeliyim.
Ha, arabayla gideceğiz. Doğru ya.
Arabayla, aa, arabayı ben sürüyorum.
Aa!
Ben ben berbat sürerim.
Kanka ben arabayı çok güzel sürüyorum. Benim emniyetim var. Kasaptan aldım. Sen nereden aldın?
Oğlum ne kasabı ya? Ben bakkaldan aldım. Kasap kötü yapar. Bakkal daha iyi.
<laughs>
<laughs> Ama kanka bak tek bir sıkıntı var.
Ne?
Arabayla gitmek bile oyunda zorlayıcı ya.
Evet. Evet.
Oğlum boş ver sen evi geçmeyi. Eve gitmek zor.
<laughs> Evet. Kanka bir de bir şey söyleyeyim mi? Ben emniyetimi...
Bir de yola engel koymuşlar.
Evet.
Kanka, kanka sözünü kestiğim için pardon ama yola engel koymuşlar bir de sanki çok kolaymış gibi.
Tamam. Evet. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Efendim? What?
<laughs> Abi ne oluyor?
Abi oyunda bug var ya.
Evet. Ya o.
Ya bu ne oğlum, takla atıyorum iki saattir.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Bu ne, oyunda çok bug var.
Evet.
Bak yine burası riskli bir yer.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Bugulu yerlerden geçiyoruz.
Sen emniyet...
Oğlum sen burada mıydın?
Aa bunu ben görmedim ya. Canım gitti biraz. Herkesin canı gitti.
Hep senin yüzünden. Yerinizde olsam böyle giderdim.
Yani. Ee, doğru doğru doğru
Diyor ki kız great. Kızın ne dediği vallahi hiçbir şey anlamadım. Umarım doğru yoldur.
doğru diyor. İş, doğru diyor galiba kanka. Bir de önümde birisi.
Evet. Şimdi bir anda önümüzde e, şey figür beliriyormuş ve bize ham yapıyormuş.
Evet. Evet. İşte zor zor yapıyormuş gibi.
<laughs> Bak eve az kaldı sanırım. Bilmiyorum ama ben bu oyunda en sevmediğim bu. Alkışlıyor kız beni.
Evet. Kimse beni alkışlamıyor. Şu anda bekliyorlar. Bir de adamlar diyorum.
Kimse beni alkışlamıyor.
Adamlar bana diyorum. Aa ben çarptım diye canım gitti ya. Ben herkes yardım ediyorum galiba canın gitmesi için.
<laughs> Canım gitmesi için. Oğlum komiksin ya.
Abi canım bay Canım bayağı biraz kaldı şu anda.
Ya abi eve bir gelemedik, tövbe estağfurullah.
Evet.
Herkes şunda. Adam camdan bizi izliyor. Adamı gördüm.
Evet.
What?
Hadi görüşürüz. Bir de ne adam nasıl çıktı oradan, mesela ben çıkacağım.
Ya abi biz bug'da kaldık.
<laughs> Zor.
Bu ne?
<laughs> Oy araba açıyor. Araba Dacia yapıyor.
Bizi görmeliydin sen ya.
Evet. Arabam Dacia yapıyor.
Sen gördün mü bizi? Aranızda nedense tek çılgın benim ya.
Evet. Evet.
Arabayı uçurdum az önce.
Evet.
What? Ay iğrenç bir sesti ya kapı açma sesi.
Evet. Kanka oyun sesi geliyor. Ben oyunu pek bilmiyorum, sen bana.
Az önce adamı gördün mü kanka sen?
Evet. Kanka yardım et bana, tamam mı? Ben bilmiyorum pek.
Gel yanıma otur. Ben oğlum ben de çok zorlanıyorum bu oyunda ya.
Kanka videodayken videodayken gitmeyelim şimdi.
Yani kolay bir oyun değil.
beş dakika geçmiş. Abi artık.
Oğlum az önce ben arabada çok korktum bir şey.
Evet. Kapıyı niye kapattı?
Ne bileyim ben. Oğlum burada şimdi bak oyun böyle ilerlemiyor ama adam toplu katliam bile yapabilirdi yani, burada kapıyı da kapattı.
Evet.
Hepinize geldiğiniz için teşekkür, keşke daha iyi koşullarda olabilseniz, burada olabilseniz. Bu mal ya bizi, bak şimdi ayıp olmasın da bizi küçümsüyor ha bu arada.
Evet.
Daha iyi koşullarda falan diyor. Bize fakir demek istiyor.
Evet.
Adam niye adamın kafasında çık?
Yani.
Adam adamın kafasında.
Zor da oldu.
<laughs> Bu etkinliğe ev sahipliği yapmamın tek nedeni onların yaptıkları. Ne diyor? Hiçbir şey anlamadım vallahi.
Hı.
Nokta nokta nokta.
Kanka şimdi ben oyunu pek bilmiyorum. Burada kaçacağız değil mi bir yerde?
Abi burası en heyecanlı sahnelerden biri.
Evet.
Yemeğe bakmam lazım. <laughs> Düştü, gördün mü adamı?
Gördüm. Şimdi ne yapacağız?
Ay adam düşürdü. İki saattir rahat durmuyordu çocuk ha.
Şimdi ne yapacağız ben bilmiyorum kanka.
Kanka şimdi kaçacağız lan bak. Bak çok tedirgin edici.
Ben bilmiyorum. Sen yönlendir beni.
Yardım etmeye çalışacağım.
Tamam.
Bak çok zor bir sahne çünkü. Mama diyor.
<laughs> Aynen diyor.
Ha ha yo mama diyor. Bak üzgün görünüyordu. Belki de gidip onu kontrol etmeliyiz. Bunu biz diyoruz şu an.
Evet.
Yeşil yazıları zaten biz diyoruz.
Evet.
Gri yazıları o diyor. Evet şimdi kalkacağız bak. Buraya yapış bir maske takmış gözükmüyor arkadaşlar.
Evet.
Aslında o bir yaratık.
Gözükmüyor. Evet.
Kapı da kapandı. Bak buradaki engellere dikkat et Toprak.
Tamam.
İyi misin diye soruyoruz biz. Bak bir anda koşmaya çok hazır ol.
Evet tamam.
Herkesin yapıştığı tarafa doğru koşacağız. Bak çok dikkatli ol. Yeni bir plan bulana kadar nokta nokta.
Ha. Ha, bak hala bir.
Onların yerini alman gerekecek. Koşacağız şimdi. Koş!
Ne yapacağım?
Koş koş şimdi şimdi koş. Pis herif ya. Koştun mu?
Evet. Kanka ben burayı
What? Wow. Oo, geldik çok iyi.
Kanka.
Diyor ki tamamen delirdi. Biz diyoruz. Oğlum adam insan bile değil. Biz hala delirdi diyoruz ya.
Evet.
Burada kalmalıyız. O sakinleşene kadar oğlum yoksa o sakinleşene kadar burada kalmalıyız yoksa kaçmak için bir plan hazırlarız falan diyoruz.
Evet.
Acil gitmemiz lazım biz buradan. Bizi burada katledecek.
Evet. Duvar drop diyor birisi. Bir de kapıyı açıyormuş.
Şimdi açabilir kanki yani.
Ha, kanka sen bunu oynayamadın mı?
Oynadım.
Niye bilmiyorsun o zaman?
Yok açtı işte.
Evet.
Bak bahsettiğim buydu. İşte ya. Az önce tipini gördüm bu arada maskesi.
Gördüm.
Hala gözük. Ay korkunç ha valla.
Koş, buradan koşacağız. Allahu Ekber. <clears throat> Wow. <laughs> Burası neresi? Bence burası insanları katlettiği bir işkence salonu gibi bir şey.
Orada. Evet.
Olur mu? Çünkü bak burada maskeleri falan duruyor.
Evet.
Yani burası işkence salonu.
Burada ne yapacağız kanka? Bir de oyunu bitiriyor musunuz?
Oğlum buraları hatırlamıyorum ben bu oyun çok eskiden buraya gelmiştim. Yeni oynadığımda arabada oyundaki bug yüzünden ters dönmüştü arabam. Oyundan çıkmıştım.
Ha.
Biz hala sakinleşmesini düşünüyoruz adamın.
Evet.
Adamın adam bizi öldürecek farkında değiliz ya.
Evet, hala masum bir şekilde bekliyoruz.
Aynen.
Bir de yine kırıyoruz.
Kanka aslında burada bir yol çıkacak. Biz o yoldan atlayacağız. Bu kapıyı da kırıyor.
Kanka.
Oyunun en sıkıcı sahnesi burada. Bak gel bir plan yapalım.
Kanka şimdi Abuzittin kılıbacağı Abuzittin kılıbacağı onun üstüne salacağız, tamam mı?
Bir şey yok. Tamam. What? Burada. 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 Nasıl bir burada yine sanırım parkur yapacağız. What? Evet, burada bir obi.
Evet.
Ateşleri değme kanka. Onların bir belli bir sırası var.
Tamam. Tamam. Kanka sen dersin.
Mansiyonun altında bir zindan var.
Evet. Kanka bak burayı sen dersin, ben burayı yapamam çünkü.
Hadi dikkatli umarım. Bak birden başlıyor, sırasıyla iki üç yazıyor. Sonra tekrardan bin yanıyor. Bak böyle. Tamam mı?
Kanka sen ben bilmiyorum, tamam.
Şimdi geçme, sakın geçme şimdi. Geç. Go. What? Nereye? Biraz, biraz. Yaklaşma. Ya geç. Biraz gel gelmiş. Abi bir sürü kişi geçti aramızdan. Sakın. Ha şimdi koş. Burada dikkatli ol. Burada yine bir parkurumuz var. What? Demedim ki. O yok yok artık.
Kanka.
Herkesin canı inanılmaz azaldı ya.
Evet.
Oğlum yine şimdi daha da zor bir yere geçeceğiz ha bu arada.
Nasıl yani?
Örümcekler falan saldıracak.
Hayda ben giderim ki kanka burada. Canım bayağı var.
Burada örümcek saldıracak. Yandık.
Kanka öl.
Bak buradaki delik var ya, o delikten uzak dur.
Evet.
Örümcek gelecek.
Kanka.
Örümceklere her değdiğinde canın azalıyor. Bir dakika aşağı inemiyoruz.
Biraz mı çok?
Ya tam dahi yani fikir. Adamlar bug bulmuş. Gel gel.
Evet.
Gel burada duralım. Buraya gel ve hiç hareket... Heh. Hiç hareket etmeye gerek yok daha bence. Sence?
Evet bence de.
Şimdi biz burada ben ya bir şeyler yazacağım.
Ha.
Derdine derman spit.
O geliyor.
Evet, sakın hareket etme. Çünkü her değdiğinde canını yakıyorlar.
Ha. Evet. Abi çok fazla.
Kanka bizim canımız. Aa! Her yerdeler. Tabii ki her yerde.
Benim abi benim canım gitmiyor şu anda.
Oğlum örümcekler çok kötü gözüküyor ya.
Evet. Ya bir sanki bir evet.
Ölüyor oğlum insanlar.
Taktiği bilmiyorlar tabi. Kanka sen burada gidiyor muydun?
Ha, ben burada ölmüyordum da buradan sonraki yerler kütüphaneye benzer bir yer vardı, orada öldüm.
Ha.
Koş koş. Hay.
Kanka canım bayağı az kaldı.
Hay benim de oğlum. Olamaz. Hayır. Lütfen kapıya bindi. Kapıya bindi. Nasıl bir çeviri yaptınız ya?
Evet. Gel.
Bak buradaki havalandırmadan mı gidiyoruz yoksa? Niye? Yoksa gerçekten burada. Yok yok, buradaki havalandırma. Sanırım böyle düz ilerleyeceğiz. Aynen buradan ilerleyeceğiz. Bu alternatif çıkış yolu olmalı.
Ben bilmiyorum. Abi. Değil sen bana yardım et vallahi.
Oğlum ben burada bir çıkış, ben bir koşma yerine daha dayanamam ya. Ölürüm vallahi.
Ben de.
Koş.
Kanka diğerlerini takip edelim.
Bak bu Permani, Pelmeni oyunu biliyor. Oğlum arkamızdan kapı kapandı. Burada dikkatli ol bak. Yaratık burada.
Biliyorum kanka ben.
What?
Kanka burada.
Geliyor mu şu an?
Adamı takip edeyim dur.
Gözükmüyor. Çıkabiliriz. Evet, adam da görmedi zaten. Oğlum, amacımız ne? Şimdi bak gelecek, toplu katliam yapacak.
Evet. Kanka şu anda burada.
Orada.
Görebiliyoruz.
Evet görüyorum. Çok gözükmeyeyim lan.
Ben de. Kanka, kanka gel.
Ama nasıl çıkışa gideceğiz? Biraz adam oradan gidiyor. Ben de oradan gideceğim ya. What? Adam nereye gitti? Siz nereye gittiniz?
Deniz gel.
Geldim geldim.
Ya abi illa oradan geçeceğiz ya. İlla oradan geçeceğiz herhalde.
Görmüyor. Kanka bulduk, yok görmüyor. Gel. Görmüyor.
Geldim geldim. Oh.
Ha, bitirdik.
Aynen. What? Sonu gör. Sonu gör. Sonunda çok tuhaf şeyler oluyor. Dur az. Wow, bu sonu görmen lazım.
Kanka evet, ben de gör ben de görmem lazım.
Bak mis gibi televizyon izliyoruz. Tamam neler oluyor.
Evet.
Wow. Köşk.
Ben de konak yazması gerekmiyor mu? Videoda bakın kaç dakikada bitir bitirmişiz. on altı dakikada bitirmişiz.
Yeah.
Evet, oyunu bitirdik.
Ve like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten zordu.
Evet. Vallahi bayağı zordu. Oyun bir de kolaydı bence yani.
E arkadaşlar bence hani şu kütüphane yeri vardı ya.
Evet.
Bence oyun yapımcısının mutlaka oraya bir yaratık ki e, o adamın bence arkamızdan bizi kovalamalıydı. Sonra biz figüre benzer bir şey yapmalıydık böyle.
Evet.
Öyle daha iyi güzel olurdu orada.
Evet. Neyse arkadaşlar, Deniz artık bitirelim bence. Gel Deniz.
Evet arkadaşlar bence e, şimdi Toprak bir canlı yayın yapsak mı böyle bugün?
Kanka bugün yaparız zaten. Bugün ee, o diğer bugün adamın tüm oyunlarını atacağız.
Bugün e, bak, bugün atarız arkadaşlar. E, şimdi siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de e, bugün Please Donate canlı yayını yapalım.
Evet.
Takipçilerimiz canlı yayını izliyorsa Please Donate'den bize şey versinler.
Ne?
Robux versinler.
Bilmem kanka verirler mi? Neyse. Video bu kadardı.
Ama şimdi abi gerek yok. O zaman dilenmek gibi olur burası.
Evet. Evet. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.